Fatih Tekke'nin gelişiyle Trabzonspor'un bir oyunu olduğunu az çok görüyoruz. Fakat bu oyunu bir tık yukarıya taşıyacak bir oyuncu kalitesi sıçraması gerekiyor. Özellikle orta sahada. Bir futbol takımını iddialı ya da iddiasız kılacak olan orta sahasının gücü ve verimliliği, potansiyelini geçtim, performansı. Bu anlamda Trabzonspor yönetiminin hala birkaç oyuncuyla görüşmelerini sürdürdüğünü, bugün yarın belki yine hani bu laf bu ara çok ediliyor. Bugün yarın lafı geldi geliyor .com gibi. Ama başka bir şansı yok Trabzonspor'un. Orta sahasına 3 tane çabuk adam, bir de muhtemelen sağ stoper arayışı devam ediyor. Koyarsa eğer ben Fatih Tekke aklı ile Türk futbolunun ihtiyacı olan yeni bir devrimi Trabzonspor'un gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Çok ciddi ciddi düşünüyorum bunu. Öyle taraftara şey olsun, moral olsun falan öyle hallerim yoktur benim zaten. Gerçek neyse görebildiğim kadarıyla onu paylaşırım insanlarla. Ben Fatih Tekke'nin Türk futbolunun kurtuluşu için de yeni bir reçete yazabileceğine inanıyorum. Yeter ki Trabzonspor yönetimi şurada 2 hafta 3 hafta kalmış. En azından kampın yarı Erzurum kampına yetiştirecek 2-3 oyuncuyu orta saha oyuncusunu hocasına teslim etsin.